Anasını oğlum var.
Evet beyler, kutulamaya başladık. Şimdi şöyle getir abi, sana da kutuyu. Tut abi şunu. Abi şu ayrı olanı sana zahmet bir al sen içinden. Hangisi ayrı olan?
Abi. Yak ışığını abi.
Dur, burada ışığı yak.
Sen abi şey yaksana.
Yanmadı abi lan. Getir abi. Hangisiydi o abi?
Hepsini verelim. Sen abi arkanda. Şey Zafer abi bak şu.
Ha, şu sarı kafalı. Al abi şunu. Bu senin. Anam. Al abi. İhsan abi getir. Bir. Koy abi saydıkça. Kaç tane varmış? Getir abi. Şu iki. Şu üç. Dört. Beş. Beş. Getir abi. Altı. Yedi.
Araya ne sıkışmazlar ama.
Yok yok koy. Abi koy hadi mi? Şey yapmasın. Altı mı oldu?
5, 6.
Al.
3, 6.
Yedi. Bakın abi şu sekiz. Dokuz. O hazır olan ayağında yeşil boncuk var değil mi?
Yeşil boncuk var abi. He.
10.
Sen bilirsin yeşil boncuk var.
Tamam 10. 20 tane atlıyor mu abi?
Atlıyor abi.
11. 10 mu lan? Bir say.
11 oldu abi.
11, 11.
O, 11 al 12. 13.
Ayağı son 4, 5, 6, 7.
Say say.
Ama bu şeyin arasına sıkışıyorlar bak. Baksana.
Abi alalım onu. Çıkar mı?
He.
Çıkar
Çıkart onu.
Al onu abi.
Çıkart abi çıkart.
Al abi. Al.
Sağ ol abi. Say abi.
Say abi orada bir daha. Say.
2 4 6 8
4, 10, 11,
10
12 olması lazım.
12,
12 orası abi.
10 olan 13 abi.
4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 abi.
12. Şu 13.
3'e girip gelir abi.
13. Al abi.
Bir de yavru birinde kalır.
Al abi 14. Hakan abi şu işi buraya tutsana lan.
Abi
14, 15.
Ne
16
Aynı abi benim.
16 17 18 19 20. Ya bozlar ufak la Hakan abi.
Abi sağlıklı, hiç sıkıntısı yok.
Onunla 20 oldu. Şu 21. Şu 22. Şu 23. Şu 24. Şu 25. Şu 26. Şu 27. 28. 32 tane Hakan abi. 29. 30, 32 tane Hakan abi. 30. Şöyle 31. Ha, şu da 32 Hakan abi. Tamam mı abi? Beyler 32 tane. Hepsi canlı yayına çıkacak, haberiniz olsun. Görüşmek üzere, kendinize iyi